Merhaba, bugün sizlerle Osmanlı Korsanlığı hakkında konuşacağım. Osmanlı Korsanlığı, içlerinde eski İngiliz korsanı olan ve Müslüman olduktan sonra Osmanlı donanmasına katılan John Ward'un da aralarında bulunduğu ve Akdeniz'de faaliyet gösteren ve Osmanlı İmparatorluğu'nun kontrolü altındaki denizcilerin korsanlık faaliyetlerini ifade eder. Bu korsanlar genellikle Kuzey Afrika'daki Cezayir, Tunus ve Trablusgarp gibi şehirlerden geliyordu ve Akdeniz'de ticaret gemilerine ve kıyı yerleşimlerine saldırılar düzenliyorlardı. Osmanlı Korsanlığı'nın kökenleri. Osmanlı Korsanlığı'nın kökenleri on beşinci yüzyılın sonlarına dayanmaktadır. Bu dönemde Osmanlı İmparatorluğu Akdeniz'de hızla genişliyordu ve Venedik, Cenova ve İspanya gibi denizci devletlerle rekabet halindeydi. Osmanlılar bu rekabeti avantaja çevirmek için Akdeniz'de korsanlık faaliyetlerini desteklemeye başladı. Bu sayede düşman gemilerine zarar veriyor ve ticaret yollarını kontrol altına alıyorlardı. Osmanlı korsanlarının faaliyetleri. Osmanlı korsanları genellikle küçük ve hızlı gemiler kullanıyorlardı. Bu gemiler düşman gemilerine hızla yaklaşabiliyor ve ani saldırılar düzenleyebiliyorlardı. Korsanlar genellikle ticaret gemilerine saldırıyor ve gemideki malları yağmalıyorlardı. Ayrıca esir aldıkları kişileri köle olarak satıyorlardı. Osmanlı korsanlarının önemi. Osmanlı korsanları, Osmanlı İmparatorluğu'nun deniz gücünün önemli bir parçasıydı. Akdeniz'de düşman gemilerine zarar veriyor ve ticaret yollarını kontrol altına alıyorlardı. Bu sayede Osmanlı İmparatorluğu'nun ekonomik ve askeri gücünü artırıyorlardı. Osmanlı korsanlarının sonu. Osmanlı korsanlığı on yedinci yüzyılın başlarında sona erdi. Bu dönemde Avrupa devletleri korsanlıkla mücadele için bir araya geldi ve Osmanlı korsanlarına karşı ortak operasyonlar düzenledi. Ayrıca Osmanlı İmparatorluğu da korsanlığı kontrol altına almak için önlemler aldı. Sonuç, Osmanlı korsanlığı, Osmanlı İmparatorluğu'nun deniz gücünün önemli bir parçasıydı. Akdeniz'de düşman gemilerine zarar veriyor ve ticaret yollarını kontrol altına alıyorlardı. Bu sayede Osmanlı İmparatorluğu'nun ekonomik ve askeri gücünü artırıyorlardı. Ancak on yedinci yüzyılın başlarında Avrupa devletleri korsanlıkla mücadele için bir araya geldi ve Osmanlı korsanlarına karşı ortak operasyonlar düzenledi. Ayrıca Osmanlı İmparatorluğu da korsanlığı kontrol altına almak için önlemler aldı. Böylece Osmanlı korsanlığı sona erdi. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve kanalımıza abone olun. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyoruz. Osmanlı korsanlığı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Osmanlı korsanları nasıl bir yaşam sürüyordu? Bu sorulara ve daha fazlasına yorumlarda cevap verin. Hepinize iyi seyirler diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.